Sen hiç korkma, hiç utanma, neysen öyle ol. Sen vazgeçme, sinme, küsme, böyle masum kal. Birileri var, birileri var. Dünyanın çenesine, bugünün gerisine sahip çıkan birileri var, birileri var. Masumun nefesini koruyan birileri var. Yeter ki hep böyle kal. Ne bugünden, ne yarından, ne de dünden kork. Bir varmışsın, bir yokmuşsun. Evvel yarın.
Çok güzel klip. Ee, yeni klip de bekleniyor. Ne zaman bir yeni klip haberi olacak?
Onu aslında daha önce yapmış olmamız gerekiyordu ama işte programın başında konuştuğumuz konular devreye girdi birazcık.
Bütün konular.
Çok yakın zamanda yapacağız.
E, kliplerinde klibinin içeriğine nasıl bir e, atmosferi olacağına ya da hikayesine karar veriyor musun?
Karar denmez de müdahil oluyorum tabii ki.
Hı.
Zaten e, çalıştığımız e, yönetmenler genellikle eşimiz, dostumuz oluyor. Fikrine, e, bakış açısına, estetik duygularına benim güvendiğim insanlar oluyor. E, imkanların, e, yani insanın tabii hayal dünyası <laughs> çok geniş, yani çok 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 şey yapmak istiyorsunuz ama imkanlar ölçüsünde E, benim video meselesine yaklaşımım eli yüzü düzgün e, bir şeyler yapmaktan e, geçiyor daha çok.
Ya Şebnem, çok özür dilerim. Seni dinlerken güldüğüm için özür diliyorum ama sosyal medya beni güldürmeyi başardı.
Tamam. Sen <laughs>
Bunu şimdi göstersem görebilecek misiniz bilmiyorum ama e, kliplere döneceğim.
nedir?
E, en çok istediğiniz klibin Od olduğunu biliyorum. Galiba çekilecek klipte yüksek ihtimalle o olacak.
Yüksek ihtimal, yüksek ihtimal.
Bu cevabı vermiş olalım. Böylece hiçbir soru cevapsız kalmasın. E, ama şu gelen, tabii buradan göstermek çok zor ama Hürriyet'in Türkiye'nin en güzel çocukları yarışmasında finale kalanlardan biri de Şebnem Ferah olması. Şu anda oradan gösterebiliyor muyum? Parlıyor tabii. Çok özür dilerim. Şu. Pardon. Ay. Şu. Siz eğer gösterebiliyorsanız şu.
Ya çok komiksiniz. Nereden buldunuz ya?
Parmağımla gösteriyorum ama e, Türkiye'nin en kim bunu gönderdiyse çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en güzel çocukları kim göndermiş bakıyorum. E, buradan bakmaya çalışacağım şimdi. Ne, ne, nereden çıktı bu? Ben bunu hiç bilmiyorum. Nedir bu?
Çok eski yani o görüneceği gibi çok eski. Yani çok küçüğüm ben orada, detayını bile hatırlamıyorum. Öyle güzel çocuklar şeysi.
Güzel bir gün için, güzel bir gün için isimli bir kullanıcıdan geliyor. Güzel bir <laughs> gün için, yani kendine bakabilirsin işte, sensin bu. Bakar mısın? Çok şeker şu.
<laughs>
Çok güzel çocukmuşsun ama. <laughs> Çok güzel. Türkiye'nin en güzel çocuklarında finale kalmışsın.
Birinci olamamışım.
Olamadın mı birinci?
<laughs> Ne bileyim ben.
beş yaşındasın orada. Adı soyadı Şebnem Ferah, yaşı beş, şehri Yalova.
Ne?
Oo, çok şekermiş ya.
Olsun. Daha sonra meseleyi iç güzelliğiyle kapatmayın.
Her zaman güzel. Ne demek ya, olur mu? Her zaman çok, çok güzel bir sürpriz. Ee, çok teşekkür ediyorum. Yani ben de e, konuşamadım.
Ay.
Sen e, anlatırken <laughs> gülmekten dinleyemedim. Evet, klipler öyle.
Şimdi ne diyeyim ki ben?
<laughs> Ne diyeyim ki ben?
Evet, kliplerde öyle.
Ya çok güzel. Ben yıllar sonra Türkiye'nin en güzel çocuğunu yayına aldım. Ne güzel bir şey. Ne günlermiş. Peki Türkiye'nin en güzel çocuğu. Bir yandan da şu çok güzel.
Ya Allah aşkına.
Güzel bir şey. Ama bir şey yapamamışsın. Kazanan.
Ay.
Kim kazandı acaba? Kazanan belliyse hemen kendini bize burada yayında söz. Ben kazanmıştım, onu geçtim diye tweet bekliyorum. <laughs> Ee, bir yandan da çok büyük bir başarının, bu başarının çok büyük bir e, payının aslında Şebnem Ferah'ın bir Şebnem Ferah diye tek bir kişi değil, bir grup olduğu. Yani Şebnem, adı Şebnem Ferah olan, hiçbir zaman Şebnem Ferah Band, Şebnem Ferah ve bilmem ne olmayan ama yerleşik, düzenli, birlikte çalışan bir grup olduğu ve çok değerli müzisyenlerden oluşan bir grup olduğu gerçeğini altını çizmek lazım, değil mi?
Elbette. Hı hı hı. Aynen. Mutlaka lazım yani altını çizmek değil. Onlar zaten birbirimizin hayatlarının artık biz e, parçası gibiyiz.
Hı hı.
Dediğin gibi grubuz aslında. Yani adımız grup olmayabilir ama Ee, <laughs> bu kadar uzun süredir bir arada olan grup var mıdır <laughs> bilmiyorum. Yani adı grup olan. Yani çok uzun süredir bir aradayız.
Hı hı. Kaç yıl oldu yaklaşık bu grupla?
Ee, ilk albümü çık yani iki bin, ay ne iki bin, bin dokuz yüz doksan yediden beri sahneye beraber çıkıyoruz.
Müthiş, müthiş.
Ee, doksan altıda çıkmıştı albüm. doksan yedide de konserler başlamıştı. Sonra e, iki bin birde çıkardığım Perdeler albümünden itibaren de e, stüdyoda da bir arada olmaya başladık. Ee, ki stüdyo çalışmaları işte bu müzikal ilişkiyi çok daha fazla derinleştiriyor. Yani e, farklı boyutları, müzisyenler arasındaki ilişkilerin e, sahne üzerinde tecrübe ettiğiniz şey farklı. Yaratım sürecinde, e, kayıt sürecinde e, paylaştığınız şeyler farklı. Ve o bizi böyle e, bir şey kıvamına getirdi. Bir bütün kıvamına getirdi. Ben artık bir parça hayal ederken e, metinsiz e, bir şey hayal <laughs> düşünemiyorum yani.
Düşünün.
Onun e, tabii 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 tabii.
Ozan buraya zaten şunu yapar diyorsun falan filan.
E, onların ya müzikal kısmını bir tarafa bırakalım. Hayatımda her birinin varlığı çok önemlidir. E, onlarsız bir hayat da düşünemem yani. Her biri çok e, çok dostumdur yani.
Peki şunu nasıl başarıyorsunuz? Sonuçta e, bu kadar uzun süre, yani biz e, uluslararası hikayelerden biliyoruz, dünyanın en büyük gruplarından biliyoruz. Egolar devreye giriyor, menajerler devreye giriyor, paraların bölüşümü şudur, budur, budur. E, dolayısıyla kaygan bir zemin o.
Tabii.
Bu kaygan zeminde doksan yediden beri diyorsun e, beraberce yürümek zor yahu.
Evet. Ş- Sanırım şöyle oluyor. Ee, herkesin her şeyden çok ve her, sevdiği ve önemsediği şey bizim aramızda müzik. Yani kimse kendi adına en önemsediği kişisel değerlerini değil de e, müziği ön plana alarak yaklaştığı için, öncelik gerçekten müzikte olduğu için orada bizler hepimiz bir bütünün parçasıyız. Yani orada bizim bir, de, bir, bir taraftan da çok dost olduğumuz için yani egoymuş, şuymuş, buymuş e, böyle şeylerin yani ancak şakasını yapabiliyoruz biz kendi aramızda.
Müthiş bir şey bu ya. İnan, inanmak bile zor yani gerçekten.
E, Şanslıyız. Yani ben e, bu, bu konudan konuştuğum zaman şansın da çok yardım ettiğini düşünüyorum. Bir araya gelebilmemiz için, birbirimizi tanımış olduğumuzdan dolayı. Çünkü nice çok değerli müzisyenler ve tatlı insanlar var. E, tanışmıyorsun. Tan- yani e, birlikte dostluk üretebilecek, dostluk yaşayabilecek insanların aynı zamanda müzik paylaşması.
Hı hı.
Ee, yani belki de şöyle düşünmek lazım. Hani ilişkileri hep beslemek gerekiyor ya, yani iki arkadaş arasındaki ilişkiyi de e, çok güzel sinemaya gidebilirsiniz, çok güzel yemeğe gidebilirsiniz falan ama dostluğunuzu pekiştirecek, birbirinizi besleyecek bir şey yapmıyorsanız e, bir süre sonra ne haber, iyiyim, sen nasılsın, sen.
Çok doğru.
Bizim aramızda bizi sürekli diri tutan, birbirimize olan saygımızı, sevgimizi diri tutan müzik diye bir şey var. Yani e, o sanıyorum çok büyük bir rol oynuyor.
Yani onu çok, ben çünkü sizi bir iki kere dışarıda, yani iş dışındaki ortamlarda da gördüğümde ya inanılmaz eğleniyorsunuz.
Hı hı.
Hatta ben bir gün öyle Metin'le galiba bir yerlerde gülüşüyordunuz, eğleniyordunuz ya dedim. Yani bu insanlar normalde işte bilmem kaç konser, stüdyo, sabah kalk, akşam yat, zamansızsın, mekansızsın, evin mekanın yok, zamanın yok, sabah mı akşam mı, artık birbirlerinden sıkılmış olmaları lazım.
Tabii.
Ne yapıyor bunlar dedim böyle deli gibi kikir kikir gayet eğlenceli bir şekilde. Müthiş bir arkadaşlık görüntüsü o. Ve çok sahici.
Gerçekten öyle. Şöyle şey, e, dediğim gibi hem biraz şans, biraz da korumak için hepimiz çok e, ciddi bir uğraş veriyoruz. Bunu e, değer veriyoruz yani.
Şimdi önümüzde e, olası e, ihtimal Od e, klibi gelecek. Bakacağız, göreceğiz. Konserler Mayıs ayı itibariyle açıklanacak. Onun takvimi de açıklanacak. Zaten takipçileri biliyordur. Ama ne yazık ki bu yoğun programın içinde e, cumartesi akşamlarını boş bırakman gerekiyor. Çünkü <laughs> programı artık birlikte sunmamızı istiyorlar.
Öyle mi?
<laughs> Evet, programı artık birlikte sunmamızı istiyorlar. Ben biraz sonra zaten kalkacağım. Ee, Şebnem Cem Erciyes ve Ayşenil Şamlıoğlu ile TÜSAK meselesini konuşacak.
Evet.
Ee, ben de böylece bir gün erken eve gide- gidebileceğim. Yok, ben de eve gitmeyeceğim. Ozanlarla buluşacağız.
Aa,
<laughs> Biz de onlarla buluşacağız. Ben de oraya doğru gideyim bari. Ee, peki, e, biz biraz önce dedik ki işte bir Şebnem'in, ya bu arada çok güzel bir sürü çocukluk fotoğrafın geliyor. Ben delireceğim herhalde. Gerçekten bu da senin fotoğrafın mı?
ya benim aslında hiç çocukluk fotoğrafım yok.
Bu da mı senin?
Bu benim, evet. Ço- Yani on tane falan çocukluk fotoğrafım var benim.
Yani, yani yine göstereceğim, yine parlayacak ama şöyle bir göstereyim. Ee, en azından gönderen kişiye saygısızlık olmasın. Gösterebildim mi bilmiyorum. Şöyle bir şey. Evet, parmak izlerim de çıkıyor. Çok özür dilerim. Ne yapalım, tabletlerim böyle oluyor.
Ben ailenin üçüncü çocuğu olduğum için çocukken benim hiç böyle pek fotoğrafımı çekmemişler.
Ee,
<laughs> E, bir topu on, bilemediniz on beş tane çocukluk fotoğrafım vardır.
ben şu anda o on on beş çocukluk fotoğrafının hepsine e, şeyim.
Onlar da ortaya çıktı.
Bak daha e, bu da güzel ama göstermekten utanıyorum artık, parmak izlerim de çıkıyor ama bu biraz daha ergen.
O ergen. Orada Volvox zamanı.
O ergen zaman. Va, gerçekten mi?
Tabii tabii tabii.
Çünkü fazla tutamıyorum çünkü yönetmenimiz kızıyor bana.
Sabahın
Ne o, parmakla tutayım mı? Kızmayacaksın ama. Yayında incitme beni. Şöyle gösteriyorum burası da. Burası daha Volvox ama teşekkür ederim Şeniz. Ee, şimdi biraz önce dedim ki biz konuşuyoruz ama ben fazla konuşunca kızıyorsunuz. Tamam, ben konuşmayayım. Uzman biri konuşsun.
Selam Yekta, selam Şebo. Umarım harika bir program oluyordur. Hafta içinde aradılar beni. Dediler ki Şebo programa konuk olacak. Bize bir iki anınızı anlatır mısınız? Dedim ki tabii ki anlatırım. Ee, çok da şimdi eğlenceli geliyor ama yaşadığımız <laughs> zamanlar pek eğlenceli değildi. Ee, Şebo ile uzun zamandır tanışıyoruz. Beraber çok işler yaptık. Hatta çok büyük işler de yaptık. Ee, mesela bir tanesi e, şu anda hala piyasada olan ve bence Türkiye'de yapılmış en iyi yerli müzik D V D'sidir. Ee, Şebnem Ferah Bostancı Gösteri Merkezi Cumartesi'deki e, büyük konserini D V D için kayıt altına alıyorduk biz ekip olarak. E, Şebo'nun ne kadar titiz olduğunu ve ne kadar işinde ince çalıştığını onunla beraber çalışan herkes bilir. Günlerce provalar yapıldı, günlerce e, her türlü detay e, araştırıldı, her türlü en ince ayrıntısına kadar her şey çözüldü. Konsere başladık, onuncu saniyesinde bütün elektrikler gitti, sahnedeki bütün sistem çöktü. Fakat seyirci o kadar e, mutluydu ve o kadar Şebo'yu bekliyordu ki e, hiç kimse onu fark etmedi. Çünkü hep bir ağızdan seyirci o şarkıları hep beraber söylemeye başladılar. Aynı anda e, sadece sahnedekiler ve orada görevliler böyle bir problem olduğunu farkındaydı. Seyirci hiç farkında değildi. Sonra hemen hiç kimse fark etmeden e, tekrar başa döndü ve harika bir konser oldu ve harika bir D V D e, yayınlandı. E, gerçekten e, bu şanssızlığı e, Şebnem'in hayranları sayesinde kimse e, fark etmeden e, çözmüştük. E, bizim için şimdi güzel bir anı ama o zaman çok sıkıntılıydı. Bir de kendi adıma yine Şebo ile ilgili bir şanssızlığım. E, uzun bir süredir program yapmıyordum C N N Türk'te. E, dört beş yıl aradan sonra bu sene tekrar programa başladım. Dedim ki e, Şebo benim için çok önemli. İlk programı mutlaka Şebo ile yapacağım. Konuştuk, anlaştık, e, planladık. E, her şey yolunda. Ekip olarak çok güzel hazırlandık. E, dedim ki ben teknolojinin en son nimetlerinden faydalanacağız. En iyi kameralarla çekelim, en iyi şeyleri yapalım. Yaptık. Çok güzel. E, fakat o teknolojinin bize bir oyunu oldu. Şirkete döndüğümüz zaman kayıtların hepsinin uçmuş olduğunu gördük. Yani elimizde aslında röportaj yoktu. Ben bunu Şebo'ya yaklaşık on beş yirmi gün söyleyemedim. Çünkü bir ihtimal vardı kartlardan kurtarabiliriz diye. on beş yirmi gün sonra utana sıkıla dedim ki Şebnem, röportajımız gitti. Ne yapacağız? Yenisini çekmemiz lazım. Yoksa ben bu programa başlamayacağım. O da hiç ikiletmeden hemen kabul etti. İkinci röportaja geldiği zaman da bana dedi ki Şafak rahat ol. Biliyorsun ben çok garanticiyim. O ilk röportaj bu işin provasıydı. Emin ol bu röportaj daha iyi olacak dedi. Gerçekten de o yaptığımız ikinci röportaj çok daha iyi oldu. Buradan Şebnem'i öpüyorum. Ee, başarılar diliyorum. Ondan daha uzun yıllar e, harika şarkılar dinlemeyi ümit ediyorum. Yekta sana da yeni programda başarılar diliyorum. Harika gidiyor. Tebrik ederim. İkinize de bol şans. Görüşmek üzere.
<laughs> Biz de Şafak'a teşekkür ediyoruz. Biz de bu röportajı yapmak için Şafak'la tıpkı onun deyimiyle günlerce konuştuk, anlaştık, bütün her şey yapıldı.
Çok teşekkürler.
Teknolojinin son harikaları değilse de kendi teknolojimizin harikalarıyla yapalım dedik. Buluşamadık.
Evet.
Nasıl yani?
Neyse orası buluşamadık diyelim. Ee, Burcu Doğan gitti çekime, buluşamadılar. Ondan sonra e, fakat işte Şafak da Şafak, tıpkı senin ona yaptığın gibi Şafak da bize bunu yaptı. Ben bu e, küçük görüntü için sadece Şafak'a değil bütün Dream T V ekibine teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bir dakika dedi Şafak ya, dur dedi, biz de burada bir televizyonuz yani.
Ben de çok teşekkür
Sen ne diyorsun? Böyle zoomlu mumlu güzel arkaya fonda senin görüntülerin falan. Ee, Şafak bizden daha iyi iş çıkarmışsın. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. İyi ki siz çektiniz. Arada Dream T V'den bize böyle çekimler yap lütfen. <laughs> Süpersin.
Şafak'ın anlattığı ikinci anı, e, ben o şey sayesinde tarihi röportajın da provasını <laughs> yapan insan olarak geçmiş oldum.
Hem de bir on beş gün önce provayı yap, demliyorsun onu.
Evet, on beş gün önceden.
Müthiş ya, müthiş.
Ay.
Bir yandan da e, şu da çok zor bir şey. Bunu e, neye bağlıyorsun? E, bu kadar zaman e, hep belli bir seviyenin üstünde, hem dinlenirliğinle, hem ilginle, hem konserlerine olan ilginle hep belli bir seviyenin üstünde olup sadece dinleyici kitlesine değil, sektörün oyuncularına da hep iyi gelmiş bir insansın. Ben yani Şebnem'le yayın yapacağız dediğimiz zaman inanılmaz rahatlarım ben. İnanılmaz rahatlarım. Çok normal, sıradan, hiçbir kaprisin olmayacağı, hiçbir e, didişmenin olmayacağı bir yayın. İşte Şafak anlatıyor, Naim anlatıyor, daha ne isimler. E, bunu neye bağlıyorsun?
E, Ya yapı meselesi herhalde. Ben müziği <clears throat> yani her ne kadar sektörün içinde yer alıyor olsam da müziği kendi sevdiğim ve doğru bildiğim şekilde yapıyorum. Yani e, kendi zevk aldığım şekilde yapıyorum. Etrafımdaki eşimin, dostumun gülümsemesi benim için her şeyden daha önemlidir. Yani yakın çevrem bunu bilir. E, yaptığım her şeyden zevk almak istiyorum. Dolayısıyla e, bu problemden ziyade eğlenceli bir vakit geçirmeye dönüşüyor. E, böyle olunca da bilmiyorum soruna cevap verebildim mi ama e, yani benim hayattaki en büyük amaçlarımdan biri, ne yapıyor olursam olayım, işimle de ilgili olursa olduğu zaman o andan zevk almak. E, sadece kendim için değil, karşımdaki için de güzel bir tecrübe geçirmek.
Hı.
Yani burada seninle sohbet ediyorsak güzel vakit geçirelim isterim. Ee, böyle olduğu zaman zaten yaptığım şey bana işim gibi gelmiyor. Hobimi hala e, devam ettiriyorum gibi geliyor. E, belki bu birazcık insanlara etkil ediyordur. Yani rahat.
O bence ne bir de biliyor musun Şebnem? Başta şey dedin ya, o bitmeyen öğrencilik hali.
O da tabii.
Kendini öyle tanımladığın zaman zaten bu işi ne kadar profesyonel yaparsan yap. Tabii ki profesyonelliğin kusursuz. Ben senin sahne arkanı görmüş biriyim. <laughs> Of, of.
Niye ya?
Ya inanılmaz bir çalışkanlık sahne arkasında da ve her şeyi aklında tutuyorsun. Detaylar aklında, işte vokalistin orada duracak, oradan duman gelecek, buradan <laughs> alev çıkacak, oradan o olacak.
Ya bazen hiç böyle olmayı istemediğimde oluyor yalnız, biliyor musun?
Hepsinin yerleri aklında falan filan. Yapma, yapma. Hiç orada öyle değildin.
<laughs>
Ben seni gördüm Bostancı'da. Hatırlayacaksın o konseri.
Tabii tabii.
Müthiştin. Her şey, her şey aklında.
Konuşmamızı da hatırlıyorum.
Ee, provayı hakikaten çok uzun e, bir prova saati ayırıyorsun provaya.
Ee, ya şimdi ya tabii ki bir, bir şeyi yapmanın bir tane doğru yolu yok. Yani herkes arzu ettiği gibi ya da nasıl verimli hissediyorsa öyle yapabilir ama ben e, bir şey yaptığım zaman onu böyle her tarafına hakim olmayı elimden geldiğince m, seviyorum. O zaman yani bildiğim bir şeyi yapıyor olmanın huzurunu yaşıyorum. Çünkü sonuçta e, insanlara bir şeyler sunuyorsunuz.
Hı hı hı.
Yani yaptığınızı iyi yapıyor olmanız lazım ki e, ben bunu yapıyorum diyebilin. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
Yani e, eğer ben orada bir şeylere vakıf olmazsam görevimi eksik e, yapmış gibi hissederim kendimi. E, bu bir tarafa, bu sorumlulukla alakalı bir şey. Diğer taraftan ben yani evde de böyleyim. Yani bir şey yapmak, onun tüm e,
Ama her şeyi de kendin yapma yani şu falçatayı.
<laughs> tüm aşamalarına hakim olmak beni mutlu ediyor, iyi hissettiriyor yani.
<laughs> Gitti.
Aynen falçatadan da anlayabiliyorum.
<laughs> Bu arada minyatür Şebo e, takma isimli Gözde e, fotoğrafı gösterdim Şebnem'e.
<laughs>
E, Bursa'da zamanımı.
O da Bursa zamanından. Bursa'da bir festival zamanı.
E, e, Hamdi Şefe e, evet e, takdir belgesini göndermişsin. Senin evet bak onu da göstereyim. bin dokuz yüz yetmiş iki Yalova takdir belge.
üç A üç yüz otuz sekiz, ay numaram. <laughs>
üç A üç yüz otuz sekiz, üç A sınıfından üç yüz otuz sekiz çocuklar, e, arkadaşlar, sadece çocuklar değil arkadaşlar, bütün gö- gönderdiğiniz fotoğrafları burada göstermeye çalışıyorum ama iki şey nedeniyle ekranda gösteremiyorum. Birincisi hakikaten parlıyor, ikincisi hakikaten tabletteki parmak izlerimden dolayı sonra siz beni eleştireceksiniz, bize gösterdin o kötü görüntüleri diye. Ama ben hepsini Şebnem'e e, gösteriyorum, göstermeye çalışıyorum. Ne, ya ne kadar çok fotoğrafın var hepsinde ya, neler neler oluyor burada Şebnem. Delirmek üzereyim.
Ya internet olduğundan beri artık herkes, yani her, her şey herkeste var.
Yani şeyi yapamıyorum, kontrol edemiyorum artık, yayını kontrol edemez oldum.
Evet.
Ama artık o güzel yayının da son dakikalarına geldik. Ee, Şebnem'le e, birlikteydik e, bu dakikalara kadar. Ben e, eğer e, şeyini halledebilirsek şu şeyi bir kere daha dinleyelim mi? Boğaziçi Caz Korosu çok hoşuma gitti.
Çok tatlıydı, evet.
Onu bir kere daha dinleyelim çünkü bize özel bir görüntüydü. Onunla veda ederiz Şebnem'e. Ama veda etmeden ben doymadım. Şebnem'i buradan böyle <laughs> cilt cilt göndermek istiyorum. Marquez'i anarak başladık. Belki vardır. E, Yüzyıllık Yalnızlık Can Yayınları tarafından yeniden yeni bir tasarımla basıldı. Şebnem'de vardır. Varsa sen de bir dostuna hediye et.
Aynen.
Kitaplar hediye edildikçe çok değerlidir.
Aynen.
Bir dostuna hediye edersin.
Çok teşekkür ederim.
Anlatmak için yaşamak da Marquez'in anıları benzersiz bir hale getirir insanın düşünce dünyasını. Hayata başka bir yerden bakmanın mümkün olduğunu anlatır bize. Ki biz bugün Şebnem'le konuşmaya başladığımızda otuz Mayıs'ın hemen iki hafta öncesinde çıkmış albümden yol aldık. otuz Mayıs'tan sonra dünyanın başka bir yere gidebileceği umudunu konuştuk. O umudu koruyan kitaplardan biri bu.
Bunu okumamıştım.
Ayrıca istersen masadan istediğini de çalabilirsin. Ee, evet evet evet. Masa hariç, çünkü o benim tek dayanağım. O da olmadı mı programı yapamayacak hale geliyorum. Naim Dilmener'e çok teşekkür ediyorum. Şafak Ongan'a çok teşekkür ediyorum. Ama her şeyden çok Şebnem, aslında sana teşekkür edeceğim ama senden de çok bir teşekkürüm var eğer izin verirsen.
Estağfurullah.
Seni dinleyenlere teşekkür ediyorum.
Ben de öyle.
Müthiş bir katkı, müthiş bir birliktelik yaşadık şu anda ya. O kadar güzel şeyler yaşamışlar, şey yazmışlar ki.
Çok mutlu oldum. Çok çok memnun oldum. Ben de onlara da çok teşekkür ediyorum. Onlar e, yani müzik yaptığınız zaman paylaşabilmek, birilerinin onu dinlemesi, hayatında yer vermesi e, çok kıymetli bir şey gerçekten. Ben gün geçtikçe bunun kıymetinin daha çok farkına varıyorum. Daha çok tadını çıkarıyorum. Yani e, her birine e, hayatlarında bana yer ayırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Daha doğrusu müziğe e, yer ayırdıkları için çok teşekkür ederim.
Peki sana son zor bir soru. Ondan sonra da veda edelim.
Tamam.
Ee, veda ettikten sonra da Ayşenil Şamlıoğlu ve Cem Erciyes'le birlikte çok önemli bir konuyu konuşacağız. Aslında bir şey rica edeceğim. Özellikle de Şebnem'i seven bütün e, kitlenin yayından ayrılmamasını rica ediyorum. Çünkü bu TÜSAK yasa tasarısı meselesi e, hepimizi çok ilgilendiren, e, sanat kurumlarını çok ilgilendiren, yani sanatın nefes alma alanlarını ilgilendiren bir mesele. Hepinizin vakıf olmasını isterim. Aman e, kaçırmayın. Şimdi son zor soru. Şu yayın e, senin doğum günü pastan olsaydı ve üstüne de şu bir mumu e, dikmiş olsaydık, onu üflerken ne dilerdin?
Aa, <laughs>
Zamanın var, zamanın var. Düşün, hiç hiç rahat ol. Ya mumu da üfleyeceğimiz zaman zamanımız oluyor ya, bekliyoruz biz böyle.
hmm,
Sen dileğini dile, mumunu üfle.
tamam.
Ha, içinden diledin. E tabii doğrudur, açıklanmaz o.
Evet.
Ben belki açıklarsın diye umut etmiştim. E, cin gibi bir program partneriyle size veda ediyoruz. En kısa zamanda Şebnem Ferah'la birlikte e, Geveze ve Asil isimli yeni bir programa <laughs> başlayacağız. <laughs> Hepinizi seviyoruz. Boğaziçi Caz Korosu'yla veda ediyoruz. Şebnem çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok herkese e, katkıda bulunan herkese tekrar çok teşekkür ederim.
Mutlu mutlu yıllar. Çok sağ ol.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Denize açıldım sevmeye, sevilmeye. Anladım sevmek gibisi yok. Yağmura soyundum yavaş yavaş yağar diye. Damlalarda yüzmek gibisi yok. Yokluğun varlığın bir. Dünüm yok, yarınım sırrı. Nasıl inanırım sana? Bu yürek Sevgin öyle uzaklarda, nefes alsam da yanımda. Nasıl inanırım sana? Bu yürek ağır bana. Sevgin öyle uzaklarda, nefes alsam da yanımda. Bu aşk fazla sana. Bu aşk fazla sana.
Hi, I'm uh, Mishka Ben David, the author of uh, Duet in Beirut and of Forbidden Love in uh, Saint Petersburg, which uh, both uh, appeared in Turkey. Uh, I was born in Israel uh, sixty-two years ago. Um, Studied here in high school, uh, went to the Israeli army like everybody else, and wrote my first book uh, when I was twenty-one years old, uh, after the Yom Kippur War in uh, nineteen seventy-three. The book was called I've Never Seen Happy Soldiers. Uh, then I continued uh, my studies. I studied uh, Hebrew literature and philosophy, uh, got my master's in comparative literature in the U S and my P H D in Hebrew literature at the Hebrew University of Jerusalem. Uh, during that time, I wrote about uh, five other books. And after completion of my P H D, I joined uh, the Israeli Secret Service, the Mossad. I served there for twelve years. The book takes place in Beirut and describes the failed assassination to kill the head of, uh, terror, of terror acts for the Hezbollah.